İyi günler. Sosyal Bilgiler 6. Sınıf telafi dersinin 6.sına hoş geldiniz. Burada milli kazançlarımızla ilgili kısaca duralım. Özet olarak geçen sene görmüştük ama yine kısaca üzerinde duralım. İhracat ve ithalat kavramları önemli kavramlardı. Bunlar her zaman karşımıza çıkıyor. İhracat, ihraç ettiğimiz ürünlerdir. Başka ülkelere sattığımız ürünlerdir. İthalat ise başka ülkelerden aldığımız ürünlerdir değerli arkadaşlar. İhraç ettiğimiz birçok ürün vardır. Bunların birkaçına bakalım. Pamuk, ülkemizde pamuk çok yetişiyor. Bu bizim için önemlidir. Yine yeraltı kaynaklarımızdan bor mineralleri önemlidir. En çok ihraç ettiğimiz yeraltı kaynaklarımızdan biridir. Bakır da önemli bir yeraltı kaynağımızdır ihraç ettiğimiz ürünler arasında. Kuru incir, sebze, meyve, fındık, çay, kuru üzüm gibi ürünleri de biz ihraç ediyoruz. Kayısı. Dokuma ürünleri, porselen, cam, zeytinyağı, bak zeytinyağı da burada önemli bir yere sahiptir. İhraç ettiğimiz önemli ürünlerdir. Tabii ki elektronik eşyalar gibi bir takım sanayi ürünleri de satıyoruz ama onların birçoğunu da dışarıdan da alıyoruz. Almanya, ABD, Rusya, İngiltere ve Fransa gibi ülkelere daha fazla ürün ihraç ediyoruz. Tabii bu yıldan yıla değişiyor. Yine resimlerle görüyorsunuz. İthal ettiğimiz birçok ürün vardır. Ancak arabalar, birçok araba markası biliyorsunuz dışarıdan geliyor. Elektronik eşyalar, optik malzemeler, petrol ve doğalgaz, yeraltı kaynaklarına petrol ve doğalgaz ne yazık ki dışa bağımlıyız. Bunları da biz ithal ediyoruz çoğunluğunu. Deniz taşıtları, savunma araçları, savunma araçlarını da dışarıdan alıyoruz ama yavaş yavaş Türkiye'de bunları üretiyor. Deri, ilaç gibi ürünlerin çoğunu biz dışarıdan satın alıyoruz arkadaşlar. Rusya, Çin, Almanya, ABD gibi ülkelerden daha fazla ürün ithal ediyoruz. Ancak hem ithalat hem ihracata baktığımızda en fazla ticaret yaptığımız ülke Almanya'dır arkadaşlar. Burada yaşayan Türkler bunda en büyük etmenlerden biridir değerli arkadaşlar. Yine fotoğraflarla görüyorsunuz ithal ettiğimiz ürünleri. Başka bir konumuz evrensel varlıklar, yani ortak miras. Bunu da özet olarak geçelim. İnsanlık için önemli olan ve geçmişten bugüne kadar ulaşmış maddi ve manevi eserler ile kültürel ve doğal varlıklarımıza biz ne diyoruz? Ortak miras diyoruz arkadaşlar.
Peki ortak mirasımız nelerdir? Örneğin bilim mirası ortak mirasıdır, değil mi? Şimdi telefon, pusula, ampul icat edildiyse bütün dünya faydalanıyor. Bu artık herkesin ortak mirasıdır değerli arkadaşlar. Edebiyat mirası, romanlar, hikayeler, destanlar gibi edebi eserlerdir. Tolstoy'un Savaş ve Barış adlı eseri, işte Dede Korkut hikayeleri, Oğuz Kağan Destanı gibi eserler neye giriyor? Edebiyat mirasına giriyor. Cengiz Aytmatov'un eserleri yine edebiyat mirasına giriyor. Ayrıca sanat mirası var. Yapılan önemli eserler, camiler, kiliseler, resimler, minyatürler, saraylar. Bunlar hep neye giriyor arkadaşlar? Sanat mirasına giriyor. Örneğin Tac Mahal. Hindistan'daki Tac Mahal gerçekten önemli bir sanat mirasıdır arkadaşlar. Bunları geçen sene görmüştük. Şimdi kısaca geçiyoruz özet olarak. Düşünce mirası önemli ortak mirastan biridir. Yine düşünürleri görüyorsun. Birkaç tane düşünür. Platon, Mevlana, Voltaire, Yunus Emre gibi önemli düşünürleri görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Yine ortak mirasa doğal ve kültürel varlıklarımız da giriyor. Ülkemiz bu açıdan şanslı bir ülkedir. Ama ne yazık ki sadece 18 eserimiz UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır değerli arkadaşlar. Ortak miras da bunlardan ibarettir. Bu konuyu özet olarak geçtik. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.